En beğenilen kadın oyuncusu Beren Saat oldu.
iki bin on bir yılının en beğenilen kadın tiyatro oyuncusu ödülünü alan isim, Star T V'nin sevilen dizisi İffet'in de başrol oyuncusu olan Deniz Çakır oluyordu.
Çok teşekkürler. Ee, çok teşekkür ediyorum Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencilerine. Ee, ama ekranda bu kadar popüler bir iş yaparken beni tiyatroda da fark ettiğiniz ve ödüle layık gördüğünüz için ayrıca teşekkürler. Çok sağ olun.
Deniz Çakır'ı kutluyoruz, başarılar diliyoruz.
Twitter dünyasında neler oluyor? Superstar Life sosyal medyanın her hafta nabzını tutmaya devam ediyor. İşte ünlüler arasında.